Merhaba arkadaşlar, Bodrum Tuning'den selamlar. Kendi ürünümüz olan Navitürk NVT 9 inç ürünümüzü Audi A3 aracımıza uyguladık. Ürünü sizlere tanıtacağım. Ürünümüzün ana menüsü bu şekilde. Navigasyon, radyo, Bluetooth telefon, uygulamalar, müzik ve ayarlar olarak altta menümüz bulunuyor. Uygulamalara bastığımız zaman görünüm bu şekilde. Video seçeneğine basalım. HD videomuzu görün. Kısalım.
DJ Army.
Bu şekilde HD video kalitemiz. Bu araca uyumlu olduğu için cihaz şu anda aracın direksiyon kumandasından şarkı ileri geri, ses açma kapama gibi özellikleri kullanabiliyorum. Geri gelelim. Müzik dediğimizde USB'lerimiz aktif şekilde, USB'mizin içindeki müzikler. Müzik bölümünün görüntüsü bu şekilde. Tekrardan menümüze gelelim. Bunda equalizer ayarları standarttan daha fazla gelişmiş şekilde daha fazla seçenek sunuyoruz. Ürünümüz 2 GB 16 dahili hafıza var bu üründe. Üründe kesinlikle kasma, donma, yani ekran dokunmatiğinde herhangi böyle bir temassızlık falan yok. Ürünümüz gördüğünüz gibi hızlı. Bu üründe CarPlay bulunmuyor. CarPlay'li ürünlerimiz de mevcut. Size bir de geri görüş kamerasını, standart içinden çıkan geri görüş kameramız şu şekilde. Görüntü kalitesi bu şekilde. Ekstra aracın beyninden gelen bilgileri bu şekilde gösteriyor. Mesela şöyle bilgi basalım. Arabamız 208 bindeymiş. Bataryamız bu şekilde şarj ediyormuş. 13.95. Dış sıcaklığımızı gösteriyor. Bunlar araçla beraber gelen özellikler. Şöyle göster. Direksiyon kumandalarımız şu şekilde çalışıyor.